Sevgili Hande Doğandemir konuğum. Bakalım bizlere neler anlatacak. Hoş geldin Hande.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Peki iyiyim yasak desem nasılsın?
İyiyim, yasak desen. Mutluyum.
Ne güzel.
<chuckles>
Yeterli mi acaba?
Değildir tabii.
Değil midir? Mutluyum demek çok iddialı bir kelime bu zamanlarda çünkü. Bana yeterli geliyor. Mesela biri mutluyum diyorsa gerçekten bana çok yeterliymiş gibi.
Yani asgari düzeyde bu şartlar içinde mutlu olmanın yollarını kendimce buldum ve öğreniyorum, öğrenmeye çalışıyorum herkes gibi. O yüzden de kendime yarattığım şartlar içinde şu an için mutluyum. <chuckles> <chuckles> Şimdi ilk ağzımdan çıkan oydu ama düşündükçe acaba gerçekten öyle mi falan diyorum.
Ama biraz kısık sesle mutluyum. Yani çok da duyulmasın. Zaten evet, mesele galiba nasılsın dediğimizde yani ben kendim de yapamıyorum bunu, hani böyle bir ukala bir yerden söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten ruhumuzu böyle bir baktığımızda nasılım ya dediğimde ben mutluyum çıkmıyor benden mesela öyle kolay.
Hı hı. Hı hı.
O bizim çabuk alıştığımız iyiyim, mutluyum, iyi işte. Hani
İdare ediyorum. <chuckles> Evet, evet.
gibi, hani bunlar böyle ilk laflarmış gibi geliyor ama gerçekten böyle bir ruha bakıp nasılım ya dediğinde bir sürü kelimesi var gibi sanki bunun.
Doğru. Var tabii ki. Yani endişeliyim de var bunun içinde, kaygılıyım da var, korkuyorum da var. Ama çok genel bir şey söylemek istersem şükredeceğim de çok şey olduğu için ağzımdan ilk mutluyum ve iyiyim çıkıyor yani.
Evet. Ya da ne kadar çok söylersek o kelimeye inanırmışız gibi mi?
Belki de evet, yani kendimi motive etmeye çalışıyorum.
Galiba öyle bir halde. Öyle bir hal de var hepimizin üstünde bu aralar.
<chuckles>
Yalnız olmak, yanlış bir kalpte olmaktan iyidir.
Evet.
Senin biraz söylemlerin içinde bu var. Yani duygu, yani editörüm doğru bir şey seçmiş gibi Bukowski'nin bu sözünde.
Kesinlikle. <chuckles> Çok benlik bir cümle.
Çok zor, yani meslek insanın özel hayatına biraz sert giriyor.
Evet.
Çok seni zorluyor her şeye gibi, değil mi?
Hı hı.
Yani illa işte belli bir yaşa gelince evlenmek zorundasın. İşte evliliğini herkesin istediği şekilde yürütmek zorundasın.
Hı hı.
Biraz lastik patlayamaz. O zaman bu boşanmak demek.
Hı hı.
Boşanmıyorsan hemen çocuk yapmak zorundasın.
Hı hı.
Çocuk yaptıktan sonra hadi bir kavga edin de ortalık şenlensin.
<chuckles> Tabii.
Gibi gibi böyle bir toplum baskısını galiba en fazla yaşayanlar kamera önündeki ünlüler gibi geliyor bana.
Evet, maalesef yani, Yalnız bir kadın olarak ayaklarının üzerinde durabilmen veya bunu tercih ediyor olman çok kabul edilebilir gelmiyor insanlara.
Değil mi? Anne olmayabilirsin, evlenmeyebilirsin.
Evet. Kesinlikle olmayabilirsin. Ya ben bile, evet.
İçine sinmeyen bir aşkın içinde olmak istemeyebilirsin.
Ben bile bazen buna düştüğüm zamanlar olmuştu. Galiba bunu yapmak zorundayım ben.
Evet.
Kendimi ya öyle ya bunun içinde gördüğümde yanlış ilişkileri sürdürmek zorunda hissettiğim zamanlar da olmuştu. Sonra bir gün fark ettim ki ya ben bunların hiçbirini yapmak zorunda değilim aslında.
Evet.
Ben yalnız ve kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın olarak iyiyim böyle ama tabii ki bu yolculukta yanımda biri olursa da ne mutlu ama olmazsa da bütün bu öğretilmiş şeyler işte bizi çok çaresiz bırakıyor aslında.
Bana sanatçı işte tam da orada neden aykırı? Çünkü aslında gerçekten içinden geleni yaşadığı için.
Evet.
O çok böyle şey, bir bıçak sırtı bir şey galiba değil mi?
Hı hı.
Yani içinden geldiği gibi yaşayacağım.
Hı hı.
Sizin beklediğinizi değil, içimdekini yaşayacağım.
Hı hı.
Ama bu da ezber bozuyor.
Kesinlikle yani ben tabii ki çok istiyorum işte bir aile kurayım, anne olayım bunlar.
Kim istemez?
Evet, ya istemeyen de olabilir.
Çoğunluk ister.
Evet, bu benim de çok arzu ettiğim bir şey. Yaşım gereği de artık olsa ne güzel olur diyorum.
O da baskı, öyle düşünme.
O da baskı tabii ki bunların hepsi işte baskı.
Düşünme böyle.
Ama şunu da düşünüyorum, bunların hiçbiri olmayabilir ve tamam yani böyle de zaten mutlu olmayı öğrenmiş bir kadınım yani.
Ben kesinlikle böyle düşünüyorum. Evet, yani illa doğurmak zorunda değilsin, illa evlenmek zorunda değilsin, illa çok mutlu bir evlilik sürdürmek zorunda değilsin.
Hı hı.
Ama sen mutlu olmak zorundasın işte.
Evet, aynen.
Yani o mutluyumu kolay söyleyebiliyor olman gerekiyormuş gibi. Sanki insan olmak bunu getiriyormuş gibi geliyor bana.
O yüzden çok doğru bir cümle seçilmiş, evet.
Değil mi?
<chuckles>
Sen de ama söyleşilerinde biraz buradan konuşmuşsun hep. Yani istemiyorum demişsin.
Olabilir. Evet. Aynen.
Ankara'ya dönelim mi biraz?
Evet. <chuckles> Hı hı.
1985 doğumlusun. Ankara'da doğdun.
Ankara'da doğdum.
Aşk çocuğu musun?
Annemle babam çok erken yaşta evlenmişler aslında ama çok uzun yıllar çocukları olmamış, 14 yıl kadar.
Çok uzun yıl.
<chuckles> Evet. Ama hiç pes etmemişler.
Ha öyle, hani istemedikleri için değil.
Hayır, hep istemişler ama bazı sağlık problemlerinden dolayı olamamış.
Tabii ki.
Ama sonra 14 yıl sonra ben dünyaya geldim. Tek çocuğum. <chuckles> Evet, çok acayip, evet.
Müthiş bir şeymiş bu. Yani sadece aşk çocuğu değil, ısrarla istenen ve beklenen çocuksun.
Evet. Biraz öyle. O yüzden çok bağlıyız birbirimize tabii.
Gençler mi?
Tabii artık yaşları var ama ruhları genç.
Ne tatlı.
<chuckles> Evet. Annem hep şey der yani bu kadar yaş farkı olmaz, beni hep genç tutuyor.
Peki.
Yani o zamanı benle yakalıyor aslında ikisi de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Genç evlendilerse
Evet, annem 52'li.
E tamam. Yaşlı da değiller canım.
Evet, yani öyle çok değiller, değiller canım. Aynen.
Değiller. Genç evlendikleri için aslında normal zamanda.
Normal. Yani 33 annem aslında şimdi kendine göre öyle. 33 yaşında anne olmuş aslında yani evet.
E tamam işte.
Çok güzel bir yaştı.
Aslında her şey olması gerektiği gibi olmuş.
Evet. Sadece onlar erken evlenip çok uzun beklemişler.
Ama yani hayatım 20'sinde de iyi olmuş ya.
Aynen. Evet. <chuckles> Bence de.
Biraz böyle yaşamışlar.
Çok güzel yaşta anne olmuş, aynen.
Yaşlı değil kız.
Değil değil canım. <laughs> Gençler tabii.
Genç. Ne yapıyorlar şimdi?
Şimdi ben memur çocuğuyum tam.
Ne güzel.
<chuckles> Babam da bankacı.
Hı hı.
Onlar artık yıllar önce emekli oldular. Ankara'dalardı.
Ha, hala Ankara'dalar.
Hâlâ Ankara'da evimiz ama şimdi böyle biraz hayatlarını İstanbul'a da getirdiler. İşte yılın bir kısmı İstanbul, bir kısmı Ankara.
Ha.
Böyle git gel yapıyorlar.
Senin yanına mı geliyorlar, kendileri ayrı bir yerdeler mi?
Yanıma geliyorlardı. Şimdi ayrı bir ev kurduk. Hani acaba tamamen gelsek mi? Onu deniyorlar aslında biraz.
Ha, İstanbul'a.
Evet.
Ay emeklilikte İstanbul'a gelinir mi ya?
İşte çok yakınlarımız burada ama bütün işte kuzenlerim mesela onlarla bir aradalar şimdi çok fazla.
Hı. E tabii aile buradaysa.
Evet, burada biraz.
Mutlu bir yuvada mı büyüdün? Nasıldı çocukluğun?
Evet, çok mutluydum. Yani hem yani tek çocuğum, bana çok düşkünlerdi. Ben de onlara tabii ki. Ben üniversiteyi bitirene kadar ailemle yaşadım.
Oh ne güzel.
Evet, o yüzden ayrılmamız çok zor oldu tabii.
Evet, zor olmuş.
Benim için çok heyecanlıydı ayrılma süreci ama onlar için tabii daha zor oldu. Mutluydum çünkü üçümüz o evin içinde. Babam işten başka düşündüğü tek şey